Ve bölgesinde, yakın bölgelerde en fazla balık türünü görebileceğiniz yer olduğunu söyleyebiliriz. Hatta şunu da söylemiştik geçen videomuzda, daha iddialı olan varsa lütfen bize yazsın. Biz de sizin sayenizde tespit etmiş oluruz. Şu an bir hobi olarak başlamış olan Hobbyland biliyorsunuz profesyonel hayata da geçti. Artık pet shop olarak da hizmet veriyor. Bir balık pet shop'u. Artık kıskananlar çatlasın diyeceğiz. Başka söyleyeceğimiz bir şey yok.
Şöyle sen geçerken Artemia vereyim balıkların hepsine.
Evet. Heh.
Bir önünden bir önünden ben sana Artemia vererek gideyim. Hem çok çok merak ediyorlar yemleme videosu gelsin diye.
İrfan abinin şu
Bu video biraz yemleme videosu gibi oldu.
biraz evet yemleme videosu gibi de çekelim bunu. Bakın hemen nasıl geliyorlar Artemia'yı gördün mü? Ben de haftada bir kere balıklarımı Artemia vermeye çalışıyorum. Tabii İrfan abi gibi profesyonel olarak Artemia çıkarmadığım için. Ama inanın Artemia balıkların büyümesi için, renklenmesi için e, çok önemli bir besin kaynağı diyebiliriz. Şu anda bakın nasıl, şöyle de gösterelim. Akvaryumların şenlendiği an diyebiliriz bu an için. Özellikle e, eğer balık Artemia'yı bilmiyorsa başlangıçta böyle bir şaşkınlık <laughs> yaşıyor.
iki üç dakika ne olduğunu anlayamıyorlar.
Evet, ben ona çok gülüyorum şimdi. Akvaryum Artemia verdim de eğer balıklar yeniyse e, diğer balıklara bakıyor. Diğer balıklar neye saldırıyor diye. Sonra bir bakıyorsunuz tadını aldığı zaman hepsinden daha fazla saldırmaya başlıyor. Şu anda akvaryumların hepsi coştu. Balıkları en hareketli görebileceğiniz an diyebiliriz bunun için. Bu arada oldukça zengin bir lepistes çeşitlerimiz var. Burada da Japonlarla devam ediyoruz. Bu ara İrfan abi koridoras türlerini de oldukça arttırdı. Az sonra göstereceğim koridorasları. Belki ilk defa göreceksiniz arkadaşlar. Japonlar nasıl? Japonlar seviyor mu Artemia'yı?
Aynen aynen. Sevmeyen balık yok yani. <laughs> Sadece biraz dişinin kovuğuna girmiyor. Az bir şey oluyor.
Az geliyor tabii, değil mi?
Hoppacık. Şurayı da atalım.
Tabii Japon obur bir balık olduğu için belki de balıklar içinde en fazla yiyip de ne yediğini anlamayan tek balık diyebiliriz yani.
Evet evet.
Bakın akvaryumlar nasıl coştu arkadaşlar. Hemen şurada cikletleri göstereyim. Ya akvaryum gerçekten çok keyifli bir hobi ya. Yani onları seyretmek bile insanlara terapi yani. Bakın şu anda artık şurada <laughs> cikletler.
Altı cikletler çıldırıyorlar.
<laughs>
Bunlar her daim aç. Sayı olarak da fazla oldu.
Cikletleri görüyor musunuz arkadaşlar? Birbirlerinin üstüne çıkmaya başladılar. Akvaryumlarımız her zaman berrak ve sağlıklı tabii. İrfan abi bunlara çok dikkat ediyor. Kolay bir şey değil bu. Bu kadar akvaryuma bakmak gerçekten emek arkadaşlar. Çok ciddi emek. Bu arada biliyorsunuz her şeyden sıkıntılı bir durum var. Ee, dövizin durumu, doların durumu. Balıkların hepsi yurt dışından tabii ki dolarla, euro ile geliyor. İrfan abi de bu zamlara dayanmaya çalışıyor bir hobici olarak. Hobici tarafı olarak. O yüzden bu bölgede balık almayı planlıyorsanız fiyatlar iyice uçmadan siz de akvaryumlarınızı renklendirin. Yoksa yakında
Balık beslemek hayal olacak.
balık beslemek hayal olacak. Hakikaten e, zengin işi olacak. Öyle diyebiliriz.
<laughs>
Demasoni yavruları. Bakın burada da köpek balıkları çıldırmış durumda şu anda yani.
Hava motoru durdu ya, hepsi yem geleceğini biliyor. Hazır, hazırda bekliyorlar hepsi.
Motorları durdurmanın yem açısından faydası var mı abi?
Rahat yesinler diye.
Ha.
Yani hiç, aslında zaten pipo filtre olduğu için de çekecek bir durum yok ama ben biraz hani onlar bilinç altında yerleşsin, motor durunca yem geleceğini biliyorlar. Hem de böyle akıntıya karşı koymadan rahat rahat yesinler diye şey yapıyorum yani.
Eskiden geldim mi sadece lepistes gördüğümüz akvaryumlar şu anda resmen bir botanik bahçesi gibi, her türden balık var.
Şey gibi olmasın da iki yüz çeşit balık var burada ama say demesinler.
Evet, saydı.
<laughs> Belki saymasına sayarım da uzun, uzun sürer biraz ama gerçekten iki yüze yakın tür var yani.
Sen sayarsın abi.
iki yüz vardır ya, rahat vardır.
Yani tabii şey, yani şimdi Lepistes'i mesela yirmi beş türü var. O, o şekilde iki yüz yapıyorum. Lepistes'i bir saymıyorum. Lepistes'in her türünü farklı sayıyorum.
Nereden baksan bir yirmi çeşitte koridoras oldu herhalde.
Evet, Corydoras da çok iyi çeşitli. Tetralar da aynı şekilde bir yirmi yirmi beş tür tetra var. E zaten hepsini topladığımda bir yetmiş beş tane tür yaptı.
Rahat. Bunlar barp türleri arkadaşlar. Bakın şurada şunlar bir guromi türü. Ama bu tarz bir guromiyi her yerde göremezsiniz. Şu beneklileri görüyorsunuz ya. Aşağıda Ferenatuslar var. Burada neon tetralarımız. Şu aşağı akvaryumu ben az önce boşalttım arkadaşlar. Oradaki bütün balıkları aldım. Kendi videomda da göstereceğim neler olduğunu. Bakın burada da Artemia sistemi var. Buradan İrfan abi Artemia çıkarıp bu Artemia'ları balıklara afiyetle yediriyor. Artemia şöleni devam ediyor. Şimdi burada size Melini koridorasları göstereceğim. Şu anda piyasanın en pahalı koridorası. Evet, Melini koridoraslar. Şu an İrfan abi'de fiyatları en pahalı olan koridoraslar yüz yirmi beş lira civarında. Dışarıda ne kadar hiç öğrenmek bile istemiyorum. Ve benim göz bebeklerim Ramireziler. Bunlar Blue Ramireziler. Biliyorsunuz bende de dört tanesi bayağı bir büyüdü. Şurada gene değişik bir koridoras göstereceğim size. Resmen benekli panda gibi. Ya bunları e, normalde anca televizyonlarda falan görürsünüz ama İrfan abi bu konuya gönül verdiği için yani aklınıza gelmeyecek türleri Hobbyland'e kazandırdı. Hobihaneme kazandırdı. Hobihanem şu anda gerçekten çok aykırı, her yerde bulamayacağınız türlerle bezeli durumda, yani öyle söyleyebilirim. Bu arada bitki olayına da bayağı girdik. Her çeşit bitki de artık mevcut.
Kolay bitkiler diye. Zor bitkiler.
Evet, zor bitki.
<laughs> Kolay.
Zor bitkileri kimse şey yapmıyor ama zaten.
O zor onlar gerçekten.
Evet. <laughs> Zor olduğu için kimse girmiyor o işlere.
<laughs>
Evet, bütün hobihanemi gezdikten sonra şimdi İrfan abi karşımıza alalım. Hazır Artemia da verirken yakala, farklı bir konudayız şu anda.
Fark, farklı bir konuya girelim şimdi. <laughs>
Çekiliş konusundayız.
Aynen.
Bu sene için dedik ki İrfan abiye, İrfan abi artık sen de profesyonel bir pet shop'sun.
Pet shop olduk.
Evet, senden de bir şeyler istiyoruz dedik.
E, hep teknik olarak katkıda bulunuyorduk. Bu, bu sefer teknik ve maddi manevi <laughs> destekte bulunmuş olalım.
Evet, evet. Özellikle dövizin bu kadar arttığı, e, malzeme almanın zor olduğu dönemde İrfan abinin çekilişimiz için çok güzel hediyeleri olacak. Evet, şimdi sözü İrfan abiye bırakıyoruz.
Yani özellikle her akvaryumda kullanabilecek bir şeyler olsun diye düşündük. Özellikle ısıtıcı zaten bunun başında geliyor. Her balık için ihtiyaç olan bir ısıtıcı ve hani vermişken de bir üç yüz wattlık ısıtıcı verelim dedik. yüz wattlıklar falan hep verildi, verdi herkes. Bir farklılığımız olsun, üç yüz wattlık bir ısıtıcı verelim. Ee, ondan sonra hava motoru verelim. Hava motoru da bir şekilde herkesin işini görüyor yani. Ee, en ufak bir ta- hava taşı bile sallayıp akvaryumların içinde kullanılabiliyor. Ondan sonra iç motor keza aynı şekilde iç hava motoru herkes akvaryumda kullanabiliyor. Ee, box e, filtre, görseli güzel bir pipo filtreden nazaran daha görseli güzel box filtreler var. Bir tane ondan verelim dedik. Bir tane de dekor olarak e, vatoz üretim küpü, artık vatozu olup üretmek isteyen de kullanabilir ama sadece akvaryum içine koyup görsel olarak da kullanmak isteyenler de e, işine yarayacak bir hediye olur. Böyle bir beş adet hobihanemden çekilişe e, hediye olsun istedik. Bizim de bunlar hediyelerimiz çekilişte.
İrfan abiye çok teşekkür ediyorum sizin nezdinizde. Evet, gördüğünüz gibi çekiliş hediyelerimiz artmaya devam ediyor. Ee, İrfan abiden de harika hediyeler geldi Hobihanem'den. Bakalım daha ne sürprizlerimiz olacak. Çekiliş tarihimiz de yaklaştı. yirmi dokuz Aralık'ta herkesi canlı çekilişimize bekliyoruz. Biliyorsunuz biz çekilişimizi tamamıyla manuel yapıyoruz. O gün Hobihanem bize kapılarını sonuna kadar açıyor.
Aynen.
<laughs> Ve İrfan abinin bütün gününü alıyoruz o gün.
<laughs> Sıkıntı yok.
<laughs> İnşallah hayırlısıyla gene güzel bir çekiliş gerçekleştireceğiz.
Güzel bir aksiyon.
Ee, bizi takip etmeye devam edin. Ee, son videomuzda zaten çekilişin bütün hediyelerini de liste halinde yayınlayacağız. Ee, siz de oradan takip edebilirsiniz. Hobihanem'den son durum budur. Tekrar görüşmek dileğiyle herkese iyi hobiler.